Evet, görüntü sistemimizi görüntülü kamerayla mekanizmayı tespit etmeye çalışıyoruz. Sürtünme, evet, biraz daha ayar istiyor.
Dur bir dakika.
Sistem görünemediği için şu üstten, he, oradan vermen gerekiyor.
Tamam.
Heh, şu an görüyoruz. Yaklaşık yarım milim gibi bir boşluk var. Tamam, harika duruyor. Sıfıra yakın bir yer. Çok güzel Metin. Tamam, şu boşluk çok güzel. Ee, bizim istediğimiz gibi. Güzel ayar yapmışlar ama. Tamam, ürün artık alınabilir. Ee, ürün verilip çalıştırılabilir artık. Güzel, görüntüleme güzel. Tam ayarlar çok iyi Ümit.
Tamam.
Tamam. Ürün koyma yerini de artık yapabiliriz.